Gündemimiz ne bizim? Savaş geliyor yahu. Nerede C H P'nin gündeminde savaş? Yok. M H P'nin gündeminde gelmekte olan fırtına yok. Ucundan acık, kıçından böyle biraz bir şey söyleyebilir miyiz? Yuh olsun size. Kapatın gidin partilerinizi ya. Kapatın gidin iğrenç siyaseti. Siyaset lağımdır, çukurdur, iğrençliktir, pisliktir. Gözünüzün önünde cereyan ediyor. Bütün siyasi partilerin rezaleti ortada. Savaş geliyor kapıya, savaş. Bundan sonra o gelen savaşa karşı göğüs gereceksiniz. Bu ülke için, bu vatan için göğüs gereceksiniz. Bazı ahmakların yapmış olduğu yüz tane hata yüzünden. Bu adamın üniversite diploması yok. Üniversite diploması ile ilgili Türkiye'nin her tarafında yeterince bilgi sahibi insanlar. Üniversite diploması olmadan hangi heyet bu ülkede kendisini derin devlet diye akdedenler kimdirler ki müsaade ettiler? Kimsiniz kardeşim diye sizi deşifre edip soracaklar. Uzak değil, yakın. Zannetmeyin ki bu işlerden kurtardınız. Çocuklarınızı A K P'den milletvekili yaptınız. Makam mevki sahibi oldunuz. Pisliklerinizi temizlediniz. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir hikaye yok. Recep Tayyip Erdoğan seçim kazandıysa Cumhurbaşkanı olmuştur. Görevini yapar. Şuydu, buydu, ıvırdı zıvırdı. Ben o işleri bilmem. Benim bildiğim yapılan yanlışlar. İsmail Hakkı Pekin öyle diyor. Devlet Bahçeli ne diyor? Bugün bir kilo eksik alırsın patlıcanı. Yarın iki kilo fazla alırsın. Bugün işsizsin, yarın işin olur. Bugün parasızsın, yarın paran olur. Ama bekayı kaybedersek hayatımız zindan olur. Söylesene açıkça. Muhalefet liderisin, Cumhur İttifakı liderisin. Niye söylemiyorsun? Gelmekte olan savaşa karşı milleti niye uyarmıyorsunuz? İki senedir top çeviriyorsunuz. Hangi vatanperverliktir bu? Yazamazsınız. Çünkü siz korkaksınız. Bu iki. Üçüncüsü, Hulusi Akar ne diyor? S dört yüzler taarruz edildiği takdirde kullanacaktır. Cümle çok açık. Taarruz. Kim taarruz edecek? Birisi taarruz edecek ki S dört yüzleri kullanacağız. Bu taarruz etmek isteyen ülke kimdir? Direkt ve net Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ve lejyonlarıdır. Niye? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri kendi hava kuvvetlerini sıkıntıya düşürecek olan S dört yüz hava savunma sistemlerini bertaraf ederek Türkiye'nin gömmesini istiyor bunları. Ondan sonra Dikensiz Gül Bahçesi'ni bombardıman etmeyi düşünüyor. Mantık bu. E, buna da cevap Hulusi Akar'dan geliyor. S dört yüz hava sistemleri aktiftir arkadaşlar. S dört yüz hava sistemleriyle ilgili olarak Putin ve Amerika arasında gerçekleşen görüşme <coughs> Nedir sorusunun cevabı? Putin Anadolu işgalinden pay istiyor. İstanbul'un işgali, işte Karadeniz bölgesinin işgali. iki bin on beşten beri bütün televizyon ya televizyon. Buradaki canlı yayınları bıraktım. Televizyonda dedim ya, yüz binlerce kişiye anlattım. Adam diyor ki madem siz Osmanlı'ya döndünüz biz de Çarlığa döneriz. Çarlığa döndüğümüz zaman da ertesi günkü tablo yüz sene önceki Çarlık pozisyonu olur diyor. Büyük bir savaş girdabına giriyoruz. Bu girdaptan inşallah çıkarız. Ermenistan'ın İran'la beraber Nahçıvan içerisinde bir karışıklık yaratarak yeni bir Karabağ Savaşı'nı açma girişimi var. Azerbaycan buna ne kadar dayanır? Onu bilemem. Çünkü Türkiye kendi başının çaresine bırakmak zorunda bırakılıyor. Özbekistan, Kırgızistan ve Kazakistan neredeyse birbirleriyle savaşacak. Çin üç ülkeye karşı savaş tatbikatı yapıyor. Bunlar Güney Kore, efendime söyleyeyim Hindistan ve e, Japonya olması lazım. E, son dönemde Macaristan biz Türk'üz dedi. E, son dönemde e, Güney Kore Türk olduğunu söyledi. Japonya'nın Ankara Büyükelçisi iki devlet, iki devlet biz bir milletiz dedi. E, Türklük şuuru da Türkler de yavaş yavaş kafalarını kaldırıp bir araya e, toplanmaya, toparlanmaya tabii ki çalışıyorlar. E, başka e, devletler de var. Kendilerinin Türk olduğunu açık aleni olarak dünyaya ilan ederek başka bir duruş sergiliyorlar. Bunlar ne Recep Tayyip Erdoğan hükümetinin ne de T S K'nın komuta kademesindeki bol yıldızlı çatallı generallerin ya da sarıklı cübbeli amirallerin falan filan işleri değildir. Bunların hepsi kadim devletin işidir. Derin devletin de işi değildir. Derin devlet onlar başka taraftır. Kadim devletin işidir. Kadim devlet devrededir. Atabey on dokuz H H K buradadır. Bunların hepsi bir fiil hareketlenmektedir. Şimdi bizim e, özellikle Kerkük, e, Musul'da içine alan bugün P K K terör örgütü tarafından e, kontrollü ve e, silahsız bölge ilan edilmiş bölgelerle ilgili olarak acilen Suriye ve e, Irak Türkmenlerinin birleşerek yarım hilal şeklinde bir Türkmen devletini acilen ilan etmeleri lazım. Sınır olsun olmasın vatandaş topluluğuyla, halk topluluğuyla bunu yapmak zorundalar. Bu kesin emirdir. Bu olmak zorundadır ki güney hattımızda bazı hareketlenmelerin önüne geçebilelim. Yunan ordusunun Dede Ağaç'ta Türk sınırına altmış kilometre mesafeye kadar silahsızlanma bölgesini aşarak yirmi kilometre mesafeye düşürmüş olduğu noktada A B D ordusunun binlerce asker ve yüzlerce binlerce zırhlı araçla takviye ettiği noktada Bulgaristan'daki Bulgar hava üslerinde yüzlerce A B D savaş uçağının konuşlanmış olduğu noktada Üzerine İngilizlere, İngiltere'ye bağlı uçak gemisinin yüzlerce zırhlı araçlarla, bir sürü zırhlı araçla uçak gemileri ve destek gemilerinin bir sürü zırhlı araçları toplayarak binlerce askeri taşıyan feribotların Dede Ağaç'a çıkmaya başlaması. Ya bir buçuk senedir bunlar The Protector adını verdikleri muhafız anlamına gelen bir tatbikattan söz ediyorlar. Bir buçuk senedir bu tatbikat yapılamıyor bir türlü. Ama tatbik etmek içerisinde, tatbik etmek içerisinde bütün İngiliz, Fransız, Yunan, Amerikan, Mısır, Suudi, Birleşik Arap Emirlikleri <clears throat> ve başka birçok Hindistan'a ait donanmalar, askerler Türkiye'ye ait yirmi adayı da işgal ederek buralarda konuşlanmaya, askeri açıdan konuşlanmaya devam ediyor. Çok tuhaf bir şey. Halen daha Hulusi Akar'ın söylemi, Cumhurbaşkanı'nın söylemi etrafımızın kuşatılmış olduğunu zaten söylüyorlar. Fakat başka bir facia var. Montreux ayak altına alınmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri sanki İstanbul Boğazı'nın egemenliğini ele geçirmiş gibi NATO'ya bağlı savaş gemileri bir gün İspanyol, bir gün İtalyan, bir gün Amerikan, bir gün Alman, şu bu hepsi beraber geçtiler. Karadeniz'de şu anda on sekiz e, savaş gemisinin bordasında NATO bayrağı var.
Mavi Tuğ'un kalkma sebebi Türk ırkı yok olmayla karşı karşıya. Bu tuğ Oğuz Kağan'dan bugüne ilk defa geliyor. Türk'ün Türküyüz. Biz Atatürk'ün Türkleriyiz. Biz Oğuz Kağan'dan başlayan Atatürk'ün Türkleriyiz kardeşim. Hiç kimsenin arka bahçesi değiliz. Sadece atalarımızın, sadece Kağanlarımızın, sadece dünyaya mühür vurmuş Atatürklerin arka bahçesi. İki senede, iki senede eridi siyasi partiler. Görmüyorlar mı? Görüyorlar. İnadına bekliyorlar, inadına devam ediyorlar. Bir gün füze kafalarına düştüğü zaman bizi kurtarın diye bağırdıklarında kimse olmayacak.